Evet, iki boyutlu düzlemde oyun yapıp oyun karakterlerimizi nasıl hareket ettirebiliriz, onunla ilgili nasıl animasyonları düzenleyebiliriz, onu gösterecek olan bir çalışma bu. Öncelikle Unity'ye başladıktan sonra New Project'e tıklayarak açılan ekranda 2D'yi seçmemiz gerekiyor. Çünkü iki boyutlu düzlemde oyun yapacaksak 2D'ye göre ayarlanması gerekiyor. Burada 2D oyun diyerekten dosya ismini belirliyorum. Siz kendi bilgisayarınızda farklı ayarlayabilirsiniz ama ben burada lokasyonu Unity Projects olarak seçip Create Project'e tıklıyorum. Bu işlemden sonra projenin oluşturulup ekranın açılması bazen bilgisayarınızın gücüne göre birkaç dakika sürebiliyor. Şu anda proje oluşmaya başladı arka planda. Bazen bunu fark etmeyebiliyorsunuz. Ve normalden daha uzun sürüyormuş ya da oluşmuyormuş gibi gözükebiliyor. Şu anda 2D oyunla ilgili kütüphaneleri yüklemeye başladı. Yükleme tamamladıktan sonra Unity Store'dan gerekli olan dokümanları indirmesi gerekecek. Bu işlemi bilişim sınıfımızdaki faaliyetlerde yeniden yapmanıza gerekmiyor. Ancak eğer evinizde bir bilgisayar varsa ve buradan çalışmayı yapmak istiyorsanız bunu yapmanız gerekecek. Asset Store bölümünden gerekli dokümanları indirmemiz gerekecek. Şu aşamada önce ben size onu da göstereceğim. Daha sonrasında indirilmiş olan bilgisayarımızda Asset Store'dan indirilmiş olan dokümanları kullanmayı göstermiş olacağız. <clears throat> Bu arada illaki Asset Store'dan içerik indirmek zorunda da değiliz. İşin mantığını anladıktan sonra internetten amacımıza uygun sprite'ları da indirebiliriz. Yükleme tamamlanmaya çalışılırken ben o arada onu göstereyim. Karakter sprite PNG yazarak araştırma yaptığımızda, görseller sekmesine tıkladığımızda göreceğimiz resimler de bizim oyun karakteri oluşturmakta kullanabileceğimiz türden resimler olabiliyor. Bazen buradan da faydalanabiliyoruz. Örneğin bu resimlerden faydalanmıştım daha önce bir çalışmamda. Bunlardan herhangi birisini de indirebiliriz arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz husus şu olacaktır.
Zıplama, yürüme, koşma gibi özelliklerin olduğu bölümleri seçmemiz lazım. Bir, ikincisine gelince bu resme tıklamadan önceki hali arka planı beyaz olarak gözüküyor dikkat ederseniz. Şu anda tıkladığım değil de şu az önceki tıkladığım, şu an fare üzerinde gezindirdim. Tıkladıktan sonra burada ise arka planı kareli gözüküyor. Bu tarz resimleri kullanabiliriz arkadaşlar. Bunu mesela masa üstüne alalım. Ki masa üstünü şu anda görmüyorsunuz. Bu sistem açıldıktan sonra ancak bunu gösterebileceğim size tam manasıyla. Mesela burada bir başka bir örneğimiz var. Arka planı şu anda beyaz. Ama ön izlemesinde arka planı kareli olarak gözüküyor. Mesela bu da düşünülebilir. Fakat bizim tam olarak amacımıza çok uygun değil bu. Başka örnekler de görebiliriz. Hızlı bir şekilde gözden geçirmeye çalışıyorum. Size mantıklı. Mesela Flappy Bird'ün bir başka versiyonu yapmak istesek bunu da kullanabiliriz arkadaşlar. Fakat tabii arka planının burada beyaz şu bölümün burada ise kareli çıkmasına dikkat etmemiz lazım. Bu resim bu anlamda uygun değil. Peki öyle olmayan bir resim kullanmaya çalıştınız. Ne oldu? O zaman yazılımın içerisinde sıkıntı yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda Unity açılmak üzere gibi görünüyor. Bir hayli ağır bir yazılım olduğu için zaman alabiliyor. Bazen de tam istediğimiz gibi açılmayabiliyor. Tam açılmasını bekliyorum. Bu arada da mesela bu madencinin görüntüsü. Gördüğünüz gibi elinde kazmasıyla madenci olarak madeni yerden çıkartan bir karaktermiş gibi düşünülebilir. Ama yine gördüğünüz gibi arka planı beyaz değil, o yüzden kullanamayız. Mesela bu kullanılabilir. Fakat istediğimiz gibi değil. Tamamen sizin bileceğiniz bir şey. Sizin kendi oyun tasarımınıza hangisi uyuyorsa onu tercih edeceksiniz.